Herkese yeniden merhaba. Kripto paralarda belirgin fiyat değişimleri var. Haftaya nasıl başladık? Bunlara birlikte bakacağız. En çok konuşulan haberler ve dikkat etmemiz gereken noktaları yine kripto dozunun içine ekledim. Haftaya birlikte başlıyoruz. Piyasanın kötü olduğuna bakmayın. Yine olumlu havanın estiği, olumlu gelişmelerin özellikle altcoin cephesinde yaşanabileceği potansiyeli olan ki Bitcoin için de çok güzel beklentiler var. Bir haftaya giriş yapıyoruz. Her şeyden haberiniz olacak şimdi. Başlamadan önce abone olmayanlar videonun altından abone oluyor ve beğenileri de bekliyorum. Piyasada aslında Ether'in geçtiğimiz haftaya Bitcoin sonrasında ETF'lerin onaylanmasıyla yükselişiyle damga vurduğunu görmüştük. Geçtiğimiz hafta biraz daha sabit kalan BNB'den hızlı bir yükseliş bizi şaşırtmadı. Çünkü BNB bu atakları altcoin'lerin daha stabil, daha negatif gittiği dönemde yapabiliyor. Özellikle Solana ile çekişmesi de yatırımcı ilgisini toplamışken. En fazla yükselenlere de baktığımız zaman 24 saatte Toncoin'in zirveye oynadığını görüyoruz ve 15. sıraya kadar piyasa değeri sıralamasında yükselmiş. Haftalığa baktığımız zaman Sui ve ENS yine damgasını vuran kripto. Ethereum Classic ve Bonku'da geçtiğimiz hafta çok fazla gördük. Hatta Bonku birkaç haftadır üst üste, belki birkaç aydır diyebiliriz hatta, görüyoruz. Meme coin ilgisi Solana ekosistemindeki Bonk Coin'in öncülüğüyle devam ediyor. Birazdan Doge'la ilgili ilginç bir şey göstereceğim ama videonun sonuna doğru aklıma gelmişken spoiler'ı vereyim. Grafiklerle başlayalım isterseniz. Bitcoin, Ether ve BNB grafiğine bakacağım bugün. Daha kısa dönemli grafiklere bakmak istiyorum. Şimdi en son Bitcoin'e baktığımız zaman geçtiğimiz haftanın cumartesi gününe gidersek bir destek bölgemiz olduğunu konuşmuştuk. 41.500 ve 42.500 dolar arası. Bitcoin bu bölgeden desteklenip tekrar alışlarla yukarı çıktı mı? Çıktı. Bu bizim için beklediğimiz ve olumlu bir gelişme. Bu destek bölgesi kuvvetli çalışıyor. Bunu takip edelim. Yatırımlarını da beklentilerini bu şekilde şekillendirenler için ne sürpriz oldu ne de bir umutsuzluk yaratıldı. Güzel. Buradan bir like. Ama şimdi biraz daha bir alçalan üçgen oluşumu görüyor gibiyiz. Bu çok kısa dönemli bir grafik tabii. Çok fazla etkisi de olmayacaktır ama aşağı doğru tekrar destek bölgesine düşebilir mi beklentisini oluşturuyor. Aslında bu olursa bizim için iyi olur. Tekrar buraya düşer ve yukarı çıkarsa ikili diple beraber beklenen yükselişini yapabilir. Ama grafik bize bir düşüş sinyali veriyor ilk aşamada. Kısa dönemli. Tekrar destek bölgesine gelebilir diye düşünelim. Buradan hızlı bir yükselişiyle birlikte de hedef ilk aşamada 44.000 dolar seviyesinin üzerinde tutunması olacak.
Destek bölgesinden aşağı kırılırsa da zaten hani yuvarlak sayılara ne kadar düşkün olduğumuzu biliyorsunuz. 40.000 dolarlar şu senaryoda beklenebilir. Ama bir süredir bu seviyelere düşmediğimizi, en azından 40.500 doların kuvvetli kaldığını söyleyebiliriz. Yani şu aşamada destek bölgesini desteklenip tekrar yukarı çıkması ve olumlu bir senaryoya doğru evrilmesi daha olası gibi duruyor. Ether'e baktığımız zaman Ether'de de düşüş devam etmiş olsa da kuvvetli dayandığını, yine bu hafta içerisinde olumlu bir beklenti içerisine girdiğimizi söyleyebiliriz. Ether için de aynısı geçerli. Yine yaklaşık 2500 dolar seviyesinden desteklendiğini söyleyebiliriz. Şu anda 2512 dolar ben video kaydederken, yani yayından sonra tekrar bir sıçrama ve buradan yükseliş kutlamaları gelebilir. Bunlar destek seviyeleri. Tabii yatırımcı ilgisi haber akışıyla birlikte, grafikten aldığı verilerle birlikte desteklenirse. Ben bu hafta için ikisinden de yine belirgin seviyelerde yükselişler göreceğimizi düşünüyorum. Gelelim Yıldız'a, BNB. BNB'den yükseliş gelebileceğini, özellikle tekrar bir dip yapmasıyla birlikte 290 dolarlardan desteklenip 300, 315 ve 325 dolar seviyelerine çıkabileceğini konuşmuştuk. Şimdi buradan sonra tekrar belki 300-310 dolar seviyelerinden desteklense de hedefi 325 dolar bu hafta içerisinde ilk hedefi. Düşüşlerde de nereden toplanabileceğini biliyoruz zaten. Piyasada ciddi bir olumsuzluk, olumsuz haber akışı, işte olumsuz bir haber olmazsa. Grafiklere baktık, şimdi biraz daha ekonomik verilere ve haberlere kayalım. Fed'in faiz kararı bu ayın sonunda açıklanacak ama birkaç gün içerisinde, bu hafta içerisinde önemli ekonomik verileri alacağız. Bu da bize faiz kararı ile ilgili aslında sinyalleri verecek. Yine bir faiz indirimi Bitcoin beklentilerini, borsalardaki beklentileri yükselteceği için bir fiyat yükselişini, para girişiyle birlikte yükselişi getirebilir. Bu birkaç gün Amerika'dan alacağımız veriler oldukça önemli olacak. Bu hafta gözümüz yine Fed'den gelecek kararlarda. Faiz indirimi gelmesiyle ilk 2024'ün ilk faiz kararının beklendiği gibi faiz indirimi olmasıyla birlikte de piyasalarda canlılık gelebilir. O yüzden grafiklerden de güzel sinyaller alıyorken bu hafta için daha olumlu bakıyorum. Önemli kripto para olaylarına bakarsak önümüzde en çok beklenilen tabii ki Bitcoin'deki blok ödülü yarılanması. Tahmini olarak Mayıs'ın başları söylenmiş ama kesin bir gün vermek çok da doğru değil. İşte 100 ila 110 gün arası diyebiliriz şu aşamada. Çünkü Blok ödülünün yarılanmasının hani hangi blokta olacağını biliyoruz ama yaklaşık 10 dakikada bir yeni bir blok üretiliyor. Bu da aşağı yukarı tabii ki zaman kaymasını oluşturabiliyor. Şimdi orada bir fiyat yükselişi beklentisi, bir fiyatlanma beklentisi var. Haber akışında da bununla ilgili veriler var ama bunun yanı sıra Enjin'de ve belki Avalanche'da ilgimizi çekebilecek birkaç gelişme var. Enjin'de yönetim tokenları kilitli tutuluyormuş ve belirgin miktarda bir Enjin token salınacak. Bunlar satılabilir, fiyatta düşüşü getirebilir. 250 milyon Enjin token'dan bahsediyoruz. Bu önemli bir gelişme olacak. Bakalım fiyata nasıl etki edecek. Avalanche ekosisteminde de bakabileceğiniz genel bir bakış sunan Avascan diye bir proje geliştirmişler. Bu bir internet sitesi ve ağdaki birçok veriye buradan direkt ulaşabiliyoruz. Bununla ilgili kendi Twitter hesaplarında da tarih olarak 24 Ağustos verilmiş. Bir haftadan uzun bir süre var ama Avalanche'ın özellikle bu gelişmeyle birlikte fiyat yükselişi yaşayabileceğini, yatırımcı ilgisi çekebileceğini de unutmayalım. FED Token'da da bir ana ağ güncellemesi bekleniyor deniyor. Bunun başarılı geçmesi de yatırımcı ilgisini getirebilir mi? Bu da bu altcoin takipçilerinin beklediği bir gelişme olabilir. Haberlere baktığımız zaman da Bitcoin ile ilgili, altcoin'lerle ilgili olumlu haberler görüyoruz. Hatta Bitcoin ile ilgili hepimizin ağzını açık bırakan yine 1 milyon dolar tahmini geldi. Samson Mow isimli bir CEO tarafından bu tahmin yapılmış. Şimdi neden böyle diyor? Asıl önemli olan bu. Bitcoin ETF'leriyle birlikte Bitcoin'e olan ilginin hızla arttığı ve arzın artan talebi karşılamaması ile birlikte hızlı bir fiyat yükselişine girebileceğimizi söylemiş. Hem ETF'lerin oluşturduğu ilgi de bu Bitcoin hızlı yükselişini daha da yükselmesini sağlayacak diyor kendisi. 1 milyon dolara hızlı bir şekilde ulaşmamızı bekliyor kendisi. Hatta o kadar hızlı olacak ki insanları işlerinden edecek diye de eklemiş. Güzel beklentilerin olması güzel. Yani bu haberde aslında alabileceğimiz spot Bitcoin ETF'lerinin Bitcoin'e olan ilgiyi arttırması ve halving ile birlikte arzın azalmasıyla da belirgin fiyat yükselişlerinin stock to flow modelinde olduğu gibi gelebilecek olması yüksek ihtimalle bunun beklenmesi. Ve son olarak altcoin sezonuna mı giriyoruz? Altcoin sezonu demek Bitcoin dışında belirgin altcoin'lerde çok hızlı yükselişler ve yatırımcıların gözünün Bitcoin'den çok altcoin'e dönmesi diye özetleyebiliriz aslında. Çeşitli veriler var buna bakmak için. Belirgin altcoin'lerde Bitcoin'i uzun süreler aşması beklenen yükselişler olacağının tahmin edilmesi tabii ki başında geliyor bunların.
En son bu altcoin sezonu tahmin edildiğinde ne olmuş diye baktım. Ağustos'un 2022 yılının Ağustos başları. CoinMarketCap'ten bir dataya bakalım. Şimdi 14 Ağustos'ta tablo nasılmış? Bitcoin'de yine %5'e yakın yükseliş var ama Ether %14 yükselmiş. Solana %10'un üzerinde, Doge %18.5 gibi bir yükselişi var yuvarlarsak. Shiba'da %40. Hatta geçtiğimiz haftanın yayınlarında Shiba ile ilgili yüklü alışlardan da bahsetmiştik. Aklıma gelmişken söyleyeyim. Yani altcoin sezonunun başladığının düşünülmesi dahi hızlı altcoin yükselişlerini getirir. Bu durumda haber akışı iyi olan altcoin'lere de yatırımcıların hızlıca yönelmesi. Çünkü yatırımcı o dönemde hızlı yükselişten faydalanmak için alıyor bunu. Yani teknolojisine falan çok bakan olmuyor. Tabii bir araştırma yapılıyordur ama ayrıntılı incelendiğini çok söyleyemeyiz. O yüzden altcoin sezonu demek hızlı haber akışıyla birlikte hızlı yükselen, genel piyasada da yükselişin olduğu bir dönem demek. Bununla ilgili sosyal medyada da verileri görebilirsiniz. Bakalım altcoin sezonuna giriyor muyuz? Bitcoin'in biraz daha yükselmesi bana kalırsa biraz daha stabil bir noktaya gelmesi lazım altcoin'lerde. Bu ve bunun üzeri beklentilerle, yükselişlerle karşılaşabilmemiz için. Ama piyasanın heyecanlı olduğunu söyleyebiliriz bu hafta. Beklentiler özellikle Amerika'dan gelecek verilerle birlikte de faiz indirimi kararının fiyatlanması yaşanacak mı? Bunu göreceğiz. Olaylardan önce bizim piyasamızda fiyatlanmalar yaşanıyor zaten, bunu biliyoruz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Çok güzel bir yayında yine buluştuk. Bundan sonra da kripto paraların nabzını ölçmeye birlikte devam edeceğiz. Hoşça kalın.